Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar diliyorum. İlk sahurumda patatesli yumurta yapmayı tercih ettim. Patateslerimizi orta boy 3 tane seçebilirsiniz. Ben biraz fazla yaptım. 5 orta boy patatesim, birkaç tanesi biraz daha küçüktü. 4 tane de yumurta kullandım ona. Çok güzel, hafif, lezzetli bir kahvaltı türü. Çocuklarım da çok seviyor. Sizin de seveceğinizi umuyorum. Patatesten her türlü şeyler yapılabildiği gibi bugün sadece patatesli yumurta yapacağım. Patateslerimizi istediğimiz şekilde doğrayabiliriz. İster küp küp doğrayıp kızartabilirsiniz. İsterseniz yarım ay şeklinde dilimleyebilirsiniz. Ben bu sefer yarım ay şeklinde yapacağım. Daha pratik, kolay geldiği için. Diğer türlü de pratik ve kolay aslında. Tercih meselesi. Bugünlük bu şekilde yapacağım. Gelişi güzel şöyle yarım ay şeklinde doğradığımız patateslerimizi tavamıza güzelce dizeceğiz. 5 dakikada hemen pişiyor zaten. Orta ateşte rahat bir şekilde pişirebilirsiniz. Ben bu şekilde orta boy bir tava kullandım. Bir tane de ekstradan ben tavam var. Onu ben kapak şeklinde kullanıyorum. Biraz sıvı yağ döküyorum. Çok fazla kullanmıyorum sıvı yağı. Daha sonra az bir şey paket yağdan koyacağım üstüne. Ya da tereyağı da kullanabilirsiniz. Hatta sıvı yağ da yeterli. Ben sadece kendimi o şekilde tercih ettiğim için bu şekilde gelişi güzel patateslerimizi koyduktan sonra ağzını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Ben 4 tane yumurtamın içine bir tatlı kaşığı kadar sumak koydum. Bir çay kaşığı da kekik koydum. İçine koymak üzere rendelemiş olduğum peynir ve ayrıyetten köy peynirim var. Tulum peyniri şeklinde. O da aynı tereyağı gibi o da aynı şey kaşar gibi olduğu için tadı, lezzeti biraz da tulum peynirini andırıyor. Değişik bir peynir. Tuzlu olduğundan dolayı ben tuz hiç kullanmadım. Siz dilerseniz tabii ki de damak zevkinize göre tuz kullanabilirsiniz.
Bu şekilde pişmiş olan patateslerimi diğer tavamla alt üst ediyorum. Bir tarafı piştikten sonra diğer tarafına ben gerisin geriye çevirdim. Tabii siz bu şekilde yapmak yerine küp küp de doğrayabilirsiniz. Peynirlerimi ben yumurtanın üzerine koydum. İçine karıştırıp da o şekilde koydum. Dilerseniz serpme de yapabilirsiniz. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Çok lezzetli, hafif oluyor. Sumam gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı kadar koydum. İsterseniz istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Sahurda baharatlar çok rahatsız eder diye düşündüğüm için bu şekilde yaptım ben. Kekik de hafifletiyor biliyorsunuz. Evet, biraz daha böyle buharda pişireceğim. Bir dakika kadar. Daha sonra ters çevirdim. Çok az bir şey paket yağı böyle lezzet versin diye. Dediğim gibi siz sadece sıvı yağ ile yapabilirsiniz. Ben de her zaman böyle gelişi güzel yumurtalarımızı çırptıktan sonra peynirle bir şekilde böyle serbestçe dağıtıyoruz. Böyle orta ateşte biraz da aralarını açarak yumurtanın daha çabuk pişmesini sağlıyorum. Geriye kalan kaşarımı da üzerine serpiştirdikten sonra birkaç dakika ağzını kapatıp kaşar ve peynirlerim erisin diye böyle bırakıyorum. Evet, şu anda pişti. Servise hazır. Afiyet olsun. Hayırlı sahurlar.